Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Lostanga, yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Bugün yeni sezonda yeni yamada neler gelecek, neler bizleri karşılıyor, bunları inceleyeceğiz beraber. Şimdi arkadaşlar öncelikle yeni yamaya geçmeden önce şu introyu bir izleyelim. Daha doğrusu bir fragman olarak. Bu Arcane dizisini izleyen arkadaşlar belki bilir. Bu oradan alıntı bir intro. Şu yüzü unutmayın bu arada arkadaşlar. Caitlyn'ı görüyoruz. Vay. İzleyen arkadaşlar zaten buna aşina, izlemeyen arkadaşlar için ufaktan bir tüyo veriyorum. Spoiler tarzı değil bu arada arkadaşlar. Şampiyon isimleri zaten siz de biliyorsunuz. Jinx, Wanted aranıyor. Piltover. Dizide Piltover'la yeraltı şehri olarak geçiyor. Heimerdinger, Warwick. Caitlyn'in ultisi bu arada. Jinx'le Vi kafa kafaya. Arkadaşlar yeni yamada şöyle bir durum geliyor. Arcane dizisiyle Wild Rift'i birleştiriyorlar. Bilginiz olsun. Yani tamamen diziye uyarlayarak hikaye modları yapmışlar. Yeni etkinlikler getirmişler. Yeni oyun modları vesaire getirmişler. Yeni şampiyon getirmişler. İki tane gelecek şampiyonumuz var. Bunları ileri zamanda göreceğiz. İleri zaman dediğime bakma yani. Şu anda anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle ücretsiz free skin'den bahsetmek istiyorum. Vız vız Nunu. PC LoL'den aşina olan arkadaşlar vardır belki. Bu kostümü bizlere ücretsiz olarak verecek Riot ekibi olarak. Bence bu şekilde ücretsiz kostümlerin gelmesi bizler için, biz oyuncular için bence muazzam bir durum. Şu şekilde söyleyeyim. Bu sadece bu sezonda bir tane verecek free skin değil. Önümüzdeki günlerde birçok free skin verilecek, bilginiz olsun. Kostümümüzü zaten aşina olan arkadaşlar biliyordur kostümü. Aşina olmayan arkadaşlar da mesela daha yeni sezona gelmeden internetten bakabilirler. Arkadaşlar Arcane dizisinde bahsettiğim gibi birleşik olacaklar. Bu Arcane dizisinde yani o filme uyarlayarak bir görsel yapmışlar. Heimerdinger, Ekko, Biliyorsunuz arkadaşlar, Heimerdinger öğrencisi Ekko'dur. Buradaki yeni modumuz arkadaşlar. Buradaki daha deminki geçtiğimiz sahnede Ekko ile Heimerdinger konuşuyor. Bu şekilde bir etkinlik bizleri karşılıyor. Etkinlikleri oyun oynayarak olsun, belli görevleri yaparak oyun içerisinde, pardon, etkinlik içerisinden bizlere hediye veriyor. Bu şekilde Yeşim Player 9 170 tane almış. Bunları toplayarak ödüller elde edebiliyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada Arcane, tamamen Arcane'e uyarlamışlar. Şimdi arkadaşlar bu şekilde etkinliklerin gelmesi bence güzel bir şey. Çünkü stabil olarak oyun zevkimiz olmasın, değil mi? Yani sürekli dereceli maç atıp çıkalım ya da bir amacımız elbette var tabii ki. Mesela dereceli oyunda bir amacımız elbette var. Ama bu amacımızın ulaşmak için de bizlere ufak tefek hediyeler veriyorlar. Bizleri bir nevi de olsa yani gönlümüzü hoş ediyor. Şahsen benim bu şekilde oluyor. Yani bu tarz etkinliklerin önümüzdeki zamanlarda birçok etkinlikleri göreceğiz yani önümüzdeki zamanlarda. Şimdi arkadaşlar oyunda bazı değişiklikler de var. Bunları kısaca bahsetmek gerekirse. Dragon, Hex Dragon olarak geçiyor. Yani en güçlü ejderha, kadim ejderha. Bu şekilde değişiklik gelmiş. Bence haritaya uyarlama anlamında bu gelmesi gerekiyordu. Çünkü Baron ve vade alametini yaptılar. Kadim'i de bu şekilde uyarlamaya çalıştılar. Yani hani bir nevi hepsi de birbirleriyle bağlantılı olsun. Şimdi arkadaşlar yeni bir değişik eklentimiz Scuttle. Scuttle'ı artık kestiğimiz zaman farklı farklı bir eklentileri var. Bu vade alameti tarafındaki Baron koridorundaki tarafındaki Scuttle'ı kestiğimiz zaman haritanın, daha doğrusu şu tarafta gördüğümüz bir yere kaçılıyor. Karşı ormana hızlı bir şekilde girebiliyoruz. Yani böyle bir avantajı var. Bu Scuttle'ı kestiğimiz zaman. Bu aşağıdaki Scuttle'ı kestiğimiz zaman arkadaşlar belli bir alanda volta atıyor. Belli bir alanı talaf edip bize görüş sağlıyor. Bu görüşü görünmeden de geçebiliyorsunuz. Hareketli bir nevi ejder koridordaki Scuttle hareketli olacak. Bunun size bir tüyosunu da vereyim. Size yeni şampiyonumuz Ambessa'dan bahsedeyim arkadaşlar. Arkadaşlar şurada ben bir sahne göstermiştim. Aynen.
Ambessa geliyor. Tamamen Arcane dizisinde uyarlı bir şekilde. Bu şampiyona baktığımız zaman arkadaşlar top lane olarak görüyorum. Yani savaşçı ruhlu, dövüşçü bir şampiyon. Fark ettiyseniz zincir atıyor yani Sylas gibi. Galiba benim öngördüğüm kadarıyla bu zincirleri atıp bir rakibi tuttuğun zaman ya rakibe doğru ilerliyorsun, rakibe slow veriyorsun ya da stun atıyorsun gibi bir gözümde canlandı. Ambessa Arcane dizisiyle dediğim gibi arkadaşlar oyun yeni yamada oyun birleştiği için Arcane ve Wild Rift'te özel bir şampiyon çıkardılar. Yani daha doğrusu bu yeni bir şampiyon Ambessa. Ne PC LoL'de var ne Wild Rift'te var. Tamamen Arcane dizisine uyarlanmış bir şekilde bu şampiyonu çıkartıyorlar. Büyük ihtimalle PC LoL'de çıkarttılar herhalde, ben onu düzelteyim de sadece Wild Rift'e özel dedim de onu bir düzeltmek istedim. Bu şampiyon hiç yok. Diziye özel. Bakalım beni bayağı bir heyecanlandırdı bu şampiyon. Bayağı da bir yani şeyi duruyor. Bir Darius asilliği var yani zaten. Noxus'tan geliyor zaten. Darius'un soyundan. Arkadaşlar Heimerdinger PC LoL'de aşinasınızdır belki. Wild Rift'e geliyor. <clears throat> Gelmeden önce şu skillini size göstereyim. Burada skill'leri vesaire anlatacağız. Hangi skill ne işe yarıyor. Bunları ufak ufak videoda göreceğiz ve ben de elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu üçüncü skill arkadaşlar. Üçüncü skill'i rakibe vurduğunuz zaman stun atıyor. Belli bir saniye boyunca. Taretlerimiz var. Rakibe bu şekilde taretleri koyabiliyoruz. Bu şekilde bomba atarımız var. Pasifimiz şu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Tareti koyduğumuz zaman arkadaşlar Heimerdinger çevresinde durduğu sürece taret hasar almadığı sürece taret olduğu yerde duruyor. Tabi maksimum azami seviyesi var. Yani istediğiniz kadar taret bırakamıyorsunuz bu çevreye. Yani belli bir sınırı var. Belli bir sınırda bıraktığınız zaman eğer ki bu alan içerisinde kalırsanız taretleriniz yok olmuyor hasar yemediği sürece. Eğer bu alanın dışına çıktığınız zaman taretleriniz zamanla ölüyor zaten direkt. Oradan kayboluyor. Şimdi arkadaşlar ultiye bastığınız zaman her skillinizi ulti olarak kullanabiliyorsunuz. Yani bir nevi bu 3 tane skill'den ultiye bastığınız zaman güçlendirilmiş bir şekilde rakibe hasar verebiliyorsunuz. Mesela ultiye basıp 3. skill'e vurdu değil mi? Bak arka arkaya stun vurabildi.
Burada güçlendirilmiş taretimiz var. Yani farklı pozisyonlarda, farklı fightlarda bunları kullanabilirsiniz çok. Bu şekilde bombardıman. Bunu mesela ultiye basıp rakibi hepsini yedirdiğiniz zaman muazzam bir hasar veriyor gerçekten. Bakmayın burada bazen o kadar fazla hasar gözükmediğine. Oyun içerisinde belli bir seviyede öne geçtiğiniz zaman tek atma potansiyeli bile ne var. Bu şekilde ultiye bastığımız zaman arkadaşlar taret olsun, bomba olsun, stun olsun güçlendirilmiş bir şekilde görselleri mevcut. Ultiye bastığınız zaman bu şekilde görünüyor. Heimerdinger Ejderha terbiyecisi kostümü arkadaşlar. Biliyorsunuz şampiyon geldiğiniz zaman bir tane kostümle geliyor. Bu da normal skin'i. Normal kostümü. Bu şekilde lobide görünüş şekli. Heimerdinger bayağı hoş, böyle spesifik bir şampiyon ya, böyle tatlı. Zaten PC LoL'den de biraz aşinayım. Bilimi ve ilmi seven bir şampiyonumuz. Bilim en büyük güçtür. <clears throat> Heimerdinger. Bu şekilde Wild Rift'te gözükecek animasyonu yani. Lobide şampiyon açtığımız zaman bu şekilde gözüküyor. Şimdi arkadaşlar oyunda dediğim gibi yeni modlar geliyor. Bu da bir tane bunlardan birisi. Biliyorsunuz arkadaşlar Hextech arama olsun, Hextech Arena'da bazı eklentiler var mesela. Oyuna girdiğimiz zaman <clears throat> çok pardon. Oyuna girdiğimiz zaman kritik veriyor. Kritikten sonra savunma vesaire can veriyor. Buradaki yeni modumuzda da arkadaşlar gördüğünüz gibi Jinx azami bir saldırı hızına ulaşıyor. Burada Fizz'i görüyoruz. Mesela Fizz burada kestikten sonra bir item aldığı için duvarlardan geçebiliyor. Bu da o itemların oyundaki görselleri, support item'ı olsun, tank item'ı olsun, mage şampiyon item'ı olsun, dövüşçü, assassin, suikastçı şampiyonları olsun ve de ADC olarak geçiyor. Bunların itemları var. Her item'ın kendine göre özellikleri var. Gördüğünüz gibi mesela Jinx'e azami saldırı hızı verdi mesela.
Korkunç bir seviyede. Fizz'de mesela adamı kesip kan gibi duvarlardan geçme özellikleri var. Birçok özellikler mevcut. Bu tarz yeni etkinliklerin gelmesi bizler için gerçekten hoşnut görebileceğimiz bir durum. Yani şu şekilde anlatayım. Sürekli dereceli oyun oynadığımız zaman gerçekten bir yerden sonra yoruluyorsun ve bu yorgunluğunu bu modlarda dinlenerek atabiliyorsunuz. Şahsen <clears throat> bana o şekilde oluyor. Sizleri bilmiyorum. Hani belki siz de farklı hobi olarak ya da farklı dinlenme durumlarınız olabiliyordur. Ya ben de bu şekilde oluyor. Mesela sürekli dereceli oynattığım zaman belli bir zamandan sonra her insan gibi sıkılıyoruz. Sıkıldığımız için bu tarz modlara girip eğlenme anlamında güzel mod olmuş diye düşünüyorum. Fiora'nın kostümünü karşılıyor arkadaşlar. Bu yeni yamada, yeni sezonda zaten bildiğiniz gibi yeni modlar, yeni şampiyonlar gelirken de yeni kostümler de gelmesi olmaz zaten. <clears throat> Arkadaşlar burada sonsuz karanlık karmayı görüyoruz. PC LoL oynayan arkadaşlar daha öncesinde bu kostümü görmüştür. Sonsuz karanlık karma güzel kostüm. Yani tamamen karma gibi durmuyor yani bana kalırsa. Daha spesifik, farklı bir şampiyon gibi geliyor. Burada yeni sezonda Jhin'in kostümü verecekler sezon ödülü olarak arkadaşlar. Jhin biliyorsunuz oyunda sevilen bir şampiyon. Sevilen bir şampiyon olduğu için bence herkesin sevdiği bir şampiyonun kostümünü getirmeleri bence çok güzel olmuş. Bu konu hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Bunları yorumlara belirtebilirsiniz. Hani hiç çekinmeden bu arada arkadaşlar yeni yamada neler olmuş, nasıl olmuş, hoşunuza gitti mi gitmedi mi diye. Bunları bizlere yorum şeklinde istediğiniz zaman her türlü soruyu sorabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ahri'nin kostümü doğayla böyle iç içe huzur veren bir kostüm. Shenpai'nin kostümü müydü? Tam Shenpai Ahri miydi? Öyle bir kostümdü. Yani yanlış söylüyorsam da düzeltirsiniz arkadaşlar. Şimdiden kusura bakmayın. Güzel kostüm Ahri'nin. Arkadaşlar Talon kostümü görüyoruz burada. Yıldız gözlemcisi Talon. Biliyorsunuz bu kostümlerin en şeyleri farklıları mesela farklı şampiyonlarda var. Camille'da var, Twisted Fate'de var. Bunları onlarla işte onların serisi olarak getirmişler. Bence güzel bir şey çünkü farklı koridorlarda aynı kostümler olması yani biz oyuncular olarak Yani güzel bir görsel şölen gibi oluyor. Yani şu şekilde anlatayım. Yani arkadaşınızla beraber farklı koridorlar oynuyorsunuz ama aynı kostümleri oynamak istiyorsunuz. Hepiniz bu kostümleri alıp beşiniz de aynı oyuna girdiğiniz zaman muazzam bir görüntü olur. Yani şahsen benim yapmadığım bir durum değildi. PC LoL'de olsun, Wild Rift'te de olsun. Arkadaşlarla yapmıştık zaten. Yıldız gözlemcisi Talon. Arkadaşlar Kha'Zix'in kostümü bu. Yeni Wild Rift kartıyla gelecek. Gayet hoşuma gitti benim. Sizler ne düşünüyorsunuz bu kostüm hakkında? Bu sadece Wild Rift kartında gelen kostümler sadece Wild Rift'e özel arkadaşlar. PC LoL'de mevcut değil. Bazı kostümler olduğu gibi. Görünüş filan bayağı böyle bir sert yapıda duruyor. Animasyonları olsun, böyle efektifleri olsun, animasyon efekti olsun. Bayağı hoşuma gitti. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Benim hoşuma gitti. Arkadaşlar burada Rakan'ı görüyoruz. Rakan'ı demiştim pardon. Xayah'ı görüyoruz. Ağaç ata Rakan gelmişti biliyorsunuz Wild Rift kartına. Bu da Xayah'ınkini getirmişlerdi. Bunu getirmeseler de olmazsa olmazdı yani. Sonuçta Xayah'la Rakan bir elmanın iki yarısı. İki deli bir aşık bunlar. Zaten hikayeleri hep beraberler. Zaten Ağaç Ata Rakan'ı getirdikleri zaman büyük ihtimalle Ağaç Ata Xayah'ya da getireceklerini herkes biliyordu. Yani bizim için sürpriz olmadı. Güzel kostüm. Arkadaşlar şurada Lilia'nın kostümü var. Onu eklemeyi unutmuşum. Bu da Lilia'nın kostümü arkadaşlar. Karlar perisi gibi. Karlar ülkesi tam olarak kostümün ismini telaffuz edemedim. Bunun için de kusura bakmayın. Kar, yani kar geyikler var zaten. Bayağı Lili'yi anımsatan bir şey. Kar efektleri zaten mevcut kostümde. Bu kostüm diğerlerinden daha tatlı duruyor bana kalırsa. Kostüm gelirse yüksek ihtimalle alabilirim arkadaşlar. Hatta videoda çekebilirim diye umuyorum. Arkadaşlar video buraya kadardı. Buraya kadar izleyen arkadaşlar hepsi canı gönülden çok teşekkür ederim. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Yeni yama hakkında hani düşünceleriniz neler? Hoşunuza gitti mi gitmedi mi? Eksikleri neler? Siz nelerin gelmesini bekliyordunuz? Bunları yorumlara belirtirseniz çok iyi olur. Siz Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz arkadaşlar.